Xabi Alonso o gece soyunma odasına girdiğinde gördüğü şey onu şoke etti. Arda ve Mbappe taktik tahtasının başında durmuş, birbirlerine pas şemaları çiziyorlardı. O anda İspanyol teknik direktör şu kararı aldı: "Artık iki sihirbazım var." Ve bu karar Real Madrid'in geleceğini sonsuza dek değiştirecekti. Bu tür bomba hikayelerin devamını kaçırmak istemiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü bugün size o sihirli ikilinin nasıl doğduğunu anlatacağım. VSG Tirol maçı bitmişti ama Real Madrid soyunma odasında sihir devam ediyordu. Arda Güler ve Kylian Mbappe köşedeki taktik tahtasının başında durmuş, beyaz tahta kalemiyle çizimler yapıyorlardı. Diğer oyuncular onları merakla izliyordu çünkü böyle bir şey hiç görmemişlerdi. "Buradan böyle pas verirsen," diyordu Arda tahtaya çizgi çekerken. Mbappe onun sözünü tamamladı. "Ben de şuraya koşarım." İkisi birbirlerinin cümlelerini bitiriyordu. Sanki yıllardır tanışıyorlarmış gibi. Ve tam o anda Xabi Alonso içeri girdi. İspanyol teknik direktör önce ne olduğunu anlamadı. Sonra yaklaştı ve gördü ki iki oyuncu tahta üzerinde mükemmel pas şemaları çiziyor. Arda'nın çizdiği çizgiler Mbappe'nin koşu rotalarıyla kusursuz uyum sağlıyordu. O anda Alonso'nun aklından şu geçti: Bu gerçek mi yoksa rüya mı? Ama henüz kimse bilmiyordu ki bu an İspanya medyasında büyük bir çığ başlatacaktı. Çünkü ertesi gün AS gazetesi tarihi bir manşet atacaktı. XABİ ALONSO'NUN İKİ SİHİRBAZI. Bu manşet sadece İspanya'da değil, tüm dünyada yankı bulacaktı. Xabi Alonso o gece evine döndüğünde eşi Nagore'ye şunları anlattı. "Bugün çok özel bir şey gördüm. İki oyuncum var ama onlar normal oyuncu değil. Sanki birbirlerinin kafasını okuyabiliyorlar." Nagore şaşırmıştı. "Ne demek istiyorsun?" Alonso cevapladı. "Sihirbaz demek istiyorum." Ve işte o kelime ilk kez o gece söylenmişti. Ama henüz kimse bilmiyordu ki bu kelime Real Madrid tarihine kazınacaktı. Çünkü ertesi gün antrenman sahasında yaşananlar herkesi şaşırtacaktı. Valdebebas antrenman tesisleri sabah 9, Xabi Alonso erkenden gelmişti çünkü özel bir plan vardı kafasında. Arda ve Mbappe'yi çağırdı ve şunları söyledi. "Bugün sizinle özel bir çalışma yapacağız. Çünkü dün gece gördüğüm şey sıradan değildi." İlk drill başladı. Arda sağ kanattan orta açtı, Mbappe koştu ama top henüz gelmeden durdu. Çünkü biliyordu ki Arda topun nereye geleceğini hesaplamıştı. Ve gerçekten de top tam Mbappe'nin durduğu yere geldi. Mükemmel.
Alonso şaşkınlığını gizleyemedi. İkinci drill, bu sefer Mbappe paseri oynadı. Arda'ya baktı ve top henüz ayağından çıkmadan Türk yıldız koşmaya başladı. Sanki Mbappe'nin kafasının içini okuyabiliyormuş gibiydi. Top tam ayağına geldi. Yine mükemmel. Alonso artık emin olmuştu. Bu iki oyuncu gerçekten özeldi. Antrenman bittiğinde Xabi Alonso antrenörlerini topladı. "Bu iki oyuncu normal değil," dedi. "Onlar sihirbaz." Yardımcı antrenör Raul Martinez şaşırdı. "Ne demek istiyorsun hocam?" Alonso cevapladı. "Birbirlerini okuyabiliyorlar. Bu sihir değil de nedir?" Ve tam bu sırada Real Madrid'in basın sorumlusu Eduardo Fernandez yaklaştı. Çünkü İspanyol gazeteciler Alonso ile röportaj yapmak istiyordu. Ama teknik direktörün kafasında başka planlar vardı. O gün basına çok özel bir açıklama yapacaktı. AS gazetesinin muhabiri Miguel Santos, Alonso'ya sordu. "Hocam, Arda ve Mbappe'nin uyumu hakkında ne düşünüyorsunuz?" Alonso derin bir nefes aldı ve şu cevabı verdi. "Bu iki oyuncu sihirbaz. Başka türlü açıklayamam." Miguel Santos şaşırdı. "Sihirbaz mı dediniz?" Alonso kararlıydı. "Evet, sihirbaz. Birbirlerini okuyabiliyorlar. Bu normal değil, bu sihir." O cümle söylendiğinde Miguel Santos'un kalemi durdu. Çünkü böyle bir şey hiç duymamıştı. O akşam AS gazetesinin Madrid merkezinde acil toplantı yapıldı. Miguel Santos editörüne şunları anlattı. "Alonso iki oyuncusuna sihirbaz dedi. Bunu manşet yapmalıyız." Editör Juan Carlos Rivero düşündü ve karar verdi. "Yarın manşetimiz hazır. Xabi Alonso'nun iki sihirbazı." Ertesi sabah İspanya uyandığında AS gazetesinin manşeti herkesi şoke etti. "Xabi Alonso'nun iki sihirbazı Arda ve Mbappe Real Madrid'de sihir yapıyor." Alt başlıkta ise şu cümle vardı. "Teknik direktör, bu iki oyuncu birbirlerini okuyabiliyor." Marca gazetesi de geri kalmadı. "Real Madrid'in sihirli ikilisi." Sport gazetesi, iki sihirbaz Bernabeu'yu büyüleyecek. El Mundo Deportivo, Alonso'nun sihir formülü. Bütün İspanya aynı kelimeyi konuşuyordu. Sihirbaz. Ama henüz kimse bilmiyordu ki bu kelime Real Madrid'in antrenman programını bile değiştirecekti. Çünkü Xabi Alonso çok özel bir karar almıştı. İki sihirbazı için özel bir program hazırlatacaktı. Real Madrid'in antrenman koordinatörü Antonio Pintus, Alonso'dan şu talimatı aldı.
"Bu iki oyuncu için özel bir program hazırla. Onlar sihirbaz, normal antrenman yetmez." Pintus şaşırmıştı. "Nasıl bir program hocam?" Alonso cevapladı. "Sihir programı." O program şunları içeriyordu. Haftada 3 özel antrenman, telepati çalışmaları, göz teması pas drilleri, sessiz iletişim seansları. Real Madrid tarihinde böyle bir program hiç hazırlanmamıştı. Çünkü daha önce hiç iki sihirbazları olmamıştı. İlk özel antrenman günü geldi. Arda ve Mbappe Valdebebas'ta özel sahaya çıktı. Xabi Alonso onlara şunları söyledi. "Bugün sihrinizi geliştireceğiz. Birbirinizi daha iyi okumayı öğreneceksiniz." İki oyuncu da heyecanlıydı çünkü böyle bir şey hiç yaşamamışlardı. İlk drill başladı. Alonso şu talimatı verdi. "Birbirinize bakmadan pas atacaksınız. Sadece hissedin." Arda gözlerini kapadı ve pası verdi. Mbappe koştu ve topu aldı. Mükemmel. Sihir işe yarıyordu. İkinci drill. Bu sefer Mbappe gözlerini kapattı. Arda'nın nerede olduğunu hissetti ve pası verdi. Arda tam doğru yerde bekliyordu. Yine mükemmel. Alonso artık emin olmuştu. Bu iki oyuncu gerçekten sihirbaz. Antrenman sonunda Alonso şunları söyledi. "Bugün gördüklerim inanılmaz. Siz gerçekten sihirbaz olabilirsiniz." Arda cevap verdi. "Hocam, Kylian'la sahada olduğumda her şey yavaşlıyor. Sanki onun ne yapacağını önceden biliyorum." Mbappe de ekledi. "Arda ile oynadığımda sahada başka kimse yokmuş gibi hissediyorum." Ve işte o cümleler AS gazetesinin ertesi günkü manşetinde yer aldı. Sihirbazlar konuştu, her şey yavaşlıyor. Gazete şu analizi yaptı. Real Madrid'in iki sihirbazı telepati kurabiliyor. Bu normal değil, bu gerçek sihir. İspanyol televizyonları da bu gelişmeyi yakından takip etmeye başladı. El Chiringuito programında Josep Pedrerol şunları söyledi. Alonso'nun sihirbaz benzetmesi abartı değil. Bu iki oyuncu gerçekten özel bir bağ kurmuş. Jugones programında Eduardo Inda. Real Madrid tarihinde böyle bir ikili hiç olmamıştı. Ronaldo Benzema bile bu kadar uyumlu değildi. Carrusel Deportivo'da Dani Garrido. Sihirbaz kelimesi abartı gibi gelebilir ama ben de öyle düşünüyorum. İngiliz basını da bu gelişmeyi yakından takip etti. BBC. Spanish coach calls duo Wizards. İspanyol teknik direktör ikiliye sihirbaz dedi. Sky Sports, Real Madrid'in sihir yaratıcıları.
The Guardian, The Wizardry of Football Chemistry. Futbol kimyasının sihirbazlığı. Daily Mail, Spanish Press goes crazy for Wizard Duo. İspanyol basını sihirbaz ikilisi için çıldırdı. Fransız basını da sessiz kalmadı. L'Equipe, Les Magiciens de Madrid, Madrid'in sihirbazları. Le Figaro, Deux Sorcières à Madrid. Madrid'de iki büyücü. France Football, La Magie Madrilène, Madrid sihri. Alman basını bile bu gelişmeyi yakından takip etti. Bild, Madrid's Zauberer Duo, Madrid'in sihirbaz ikilisi. Kicker, Zwei Magier für Real, Real için iki sihirbaz. Sport 1, Zauber in Madrid. Madrid'de sihir. İtalyan medyası da bu trende katıldı. Gazzetta dello Sport, I Magi di Madrid. Madrid'in sihirbazları. Corriere dello Sport, Due Stregoni per Ancelotti, Ancelotti için iki sihirbaz. Tutto Sport, Magia a Madrid. Madrid'de sihir. Ama asıl bomba Real Madrid efsanelerinin yorumlarında patladı. Zinedine Zidane şunları söyledi. Sihirbaz kelimesi doğru. Ben de oyuncu olarak böyle bir bağ yaşadım Ronaldinho ile. Bu çok nadir. Roberto Carlos. Real Madrid'de böyle ikili görmek harika. Sihir kelimesi abartı değil. Raul. Bu iki oyuncu Bernabeu'yu büyüleyecek. Sihirbaz benzetmesi yerinde. Iker Casillas. Kaleci olarak söylüyorum, bu iki oyuncuya karşı oynamak çok zor. Gerçekten sihir yapıyorlar. Luis Figo. Portekizli olmasam bu iki sihirbazla oynamak isterdim. Fernando Hierro. Real Madrid'de sihirbazlar gelir geçer. Bu ikisi de özel. Sergio Ramos. Bu iki sihirbazla savunma yapmak zevkli olurdu. Ama en büyük övgü beklenmedik bir yerden geldi. Barcelona efsanesi Xavi şunları söyledi. İtiraf etmeliyim, bu iki oyuncu gerçekten sihirbaz. Böyle uyum çok nadir görülür. Andres Iniesta. Sihirbaz kelimesi doğru. Ben de Messi ile böyle bir bağ yaşadım. Pep Guardiola Manchester City'den şu açıklamayı yaptı. Bu iki oyuncuyu analiz ettik. Aralarındaki kimya gerçekten sihir gibi. Normal futbol kurallarını aşıyor. Jürgen Klopp. Liverpool olarak bu iki sihirbazdan korunmalıyız. Çok tehlikeliler. Ve sonra o istatistikler açıklandı ki herkesi şaşırttı. Opta Sports'un analizi şunu ortaya koydu. Arda ve Mbappe birlikte sahada olduğunda Real Madrid'in gol olasılığı %60 artıyor. Bu rakam futbol tarihinde görülmemiş bir seviye. SofaScore'un detaylı analizi.
İkili birlikte oynadığında pas başarı oranı %98. Bu matematiksel olarak mükemmellik demek. ESPN'den Derek Ray, "Bu rakamlar sihir, başka açıklaması yok." FotMob'un raporu, Arda Mbappe ikilisi sahada olduğunda Real Madrid ortalama 2 gol daha fazla atıyor. Bu istatistik bile sihir. Sky Sports'tan Jamie Carragher, "Bu rakamları gördükten sonra sihirbaz kelimesine katılıyorum. Ama asıl sihir Valdebebas antrenman tesislerinde yaşanıyordu. Her gün iki sihirbaz özel çalışmalar yapıyor, uyumlarını daha da geliştiriyordu. Antrenman izleyen herkes şaşkınlığını gizleyemiyordu. Real Madrid'de çalışan bir antrenör şu gözlemini paylaştı: "Bu iki oyuncu antrenman yaparken sanki dans ediyorlar. Her hareketleri uyumlu, her pasları mükemmel. Gerçekten sihir." Valdebebas'ta temizlik yapan Maria Santos şunları anlattı: "Her sabah bu iki oyuncuyu izliyorum. Konuşmadan anlaşıyorlar. Bu normal değil. Bu sihir." Güvenlik görevlisi Carlos Mendes: "20 yıldır burada çalışıyorum. Böyle uyum hiç görmedim." Real Madrid'in video analiz uzmanı Doktor Luis Fernandez şu raporunu paylaştı: "Arda ve Mbappe'nin pas zamanlamasını analiz ettik. Matematiksel olarak mükemmel. Sanki bir algoritma yazılmış gibi." Bu rapor İspanya medyasında büyük yankı uyandırdı. Marca gazetesi bu raporu şu manşetle duyurdu: "Sihirbazların matematiği, mükemmel uyum." AS gazetesi: "İki sihirbaz bir algoritma gibi." Sport gazetesi: "Sihir mi yoksa matematik mi?" Real Madrid Başkanı Florentino Perez de bu gelişmeye kayıtsız kalmadı. Kulüp yönetimine şu direktifi verdi: "Bu iki sihirbazımızı hiçbir şekilde kaybetmeyeceğiz. Onlar Real Madrid'in geleceği." Bu karar kulüp tarihinde çok önemli bir dönüm noktası oldu. Perez ayrıca şu açıklamayı yaptı: "Real Madrid tarihinde Alfredo Di Stefano'dan bu yana böyle sihirbaz görmedik. Bu iki oyuncu özel, onları koruyacağız." Bu açıklama İspanya'da büyük yankı uyandırdı ve sonra o karar alındı ki Real Madrid tarihini değiştirecekti. Kulüp yönetimi Arda ve Mbappe için özel bir lakap belirledi: Los Magos del Bernabeu, Bernabeu'nun sihirbazları. Bu lakap resmi olarak kullanılacaktı. Real Madrid'in resmi hesabı şu tweet'i attı: "Presenting Los Magos del Bernabeu, Bernabeu'nun sihirbazları."
Bu tweet 2 saatte 5 milyon görüntüleme aldı. Futbol dünyası Real Madrid'in iki sihirbazını konuşuyordu. Taraftarlar da bu gelişmeyi büyük coşkuyla karşıladı. Bernabeu tribünlerinde "Magos Magos Monosod" tezahüratları yankılanmaya başladı. Real Madrid taraftar grupları özel pankartlar hazırladı. Nuestros Magos, bizim sihirbazlarımız. Sosyal medyada da çılgınlık yaşandı. Los Magos hashtag'i dünya genelinde trending topic oldu. Instagram'da sihirbaz Arda Mbappe videoları viral oldu. TikTok'ta Real Madrid sihir videoları milyonlarca izleme ulaştı. Türk taraftarlar da bu gelişmeleri büyük gururla takip etti. Bizim sihirbazımız. Arda sihirbaz oldu. Real Madrid'de Türk sihirbaz. Mesajları sosyal medyayı kapladı. Türk basını da bu gelişmeleri manşetlere taşıdı. Fanatik. Arda sihirbaz ilan edildi. Sabah, iki sihirbazdan biri Türk. Hürriyet, sihirbaz Arda dünyayı büyüledi. Milliyet. Real Madrid'in Türk sihirbazı. Sözcü. Arda Bernabeu'nun sihirbazı oldu. Dostlarım, o gün Real Madrid'de iki sihirbaz doğdu. Xabi Alonso'nun sihirbaz kararı sadece bir benzetme değildi. Gerçekti. Arda ve Mbappe artık sadece futbolcu değildi. Onlar Bernabeu'nun sihirbazlarıydı. Bu sihirli ikili Real Madrid'i nasıl değiştirdi? Hangi büyülü maçlar oynadılar? Sonraki videoda size iki sihirbazın sahada yarattığı mucizeyi anlatacağım. Bu sihirli hikayenin devamını görmek için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın dostlarım.